Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şehrini Kur adı verdiğim serimin birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilk önce silahçıyı tanıtayım. Bu bölüm işte arkadaşlar, burada şehrimi yapıyorum, kendi şehrimi. Evet, burada silahçı var, şöyle göstereyim. Bazuka e, altın geçiyor burada. Bir altın üç ay arkadaşlar bir elmas üç yüz altın oluyor. Evet, bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Ben şarj bitti sandım, şarj kaç? Düğme, ha, tamam. Evet arkadaşlar, bazuka iki yüz altın. Şöyle silahçı, ee, yanlış yazmışım ama neyse. Normal silahlar on altın. on altın ucuz. Ee, taramalı silahlar yüz altın. Evet. İşte minigun yani şey satmayı. Minigun dışında arkadaşlar yani. Ee, arkadaşlar ee, evet arkadaşlar, ben videoyu normalde çekmiştim. Ama ne oldu bir tahmin edin. Video yanlışlıkla silindi. Evet. Burada işte e, silahçı gösteren bir yol var. Burada P V P alanı. Silahlarımızı test etmek için. Bu serinin adında şehrini kur yapıyorum bu arada. Şehrini kur. İşte burada piu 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 falan işte böyle P V P atacağız. P V P alanı burası. Aa, normal, normal, normal. Arkadaşlar bana evet, burada mektup yazacağız. Yani mektup. Evet. İşte burada kurallar var. Şimdi birinci kural, yani anayasa demek kural, yani şehrin kuralları gibi bir şey. Birisi diğer birinin eşyasını çalamaz. Cezası beş gün hapis. Evet arkadaşlar. İkinci anayasa. Birisi diğerlerini evcil hayvanını öldüremez. Cezası sürgün edilmek. Evet arkadaşlar, üçüncü anayasa. Arkadaşlar sürgün edilmek böyle ekstra güvenli bir tane böyle hapishane yani.
Böyle ekstra böyle güvenlikli bir hapse e, hapsettirmek gibi bir şey galiba. Üçüncü anayasa. Kimse başkandan izin almadan yapı yapamaz. Cezası bir gün hapis. Bu önemli değil. Evet arkadaşlar. E, dördüncü anayasa. Kimse birbirini öldüremez. Cezası beş gün hapis. Evet, bu kadar. Ee, arkadaşlar bir de size üç katı göstereyim. Burası toplantı. Burası başkan özel katı. Yani polisler ve başkan girebiliyor sadece buraya. Polisler ve başkanlar ve başkanın korumaları girebiliyor. İşte e, evet arkadaşlar, şimdi burada bazukayı ben kullanmıştım, göstermiştim ama video silindiği için. Evet arkadaşlar, burada anayasaları yazdığım şeyler var, kitaplar. İşte di diğer anayasalar ne olsun yorumlara yazın bu arada. Yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Evet, şimdi burada Golden Deagle var. Burada bazuka var. Bazuka. Evet arkadaşlar, bunlar işte başkan kendini savunsun diye. Burada da polislerin silahları var. Polis. Polislere bu silahları vereceğim. Ee, arkadaşlar siz de arkadaşlar e, eğer yani bir, bu bizim köyümüzü şehrimize taşınmak istiyorsanız adınızı söyleyin ve ben sizi davet ettiğimiz davet ettiğimde yani gelin. Ee, adınızı yorumlara yazın. İşte bu kadar basit. Sonra da ben size alacağım işte. Bir de beni arkadaş ekleyin, ismim şu Alex Kemal. Ee, yani arkadaşlar bütün istekleri kabul ettim. Yani arkadaşlar göstereyim. Sonra Buralı Bobby. Ee, bu istek göndermiş. Sonra Ferit Lemon. Bu zaten arkadaşlar YouTuber. Bu da evet arkadaşlar mailleri işte şey David Ahmet, bu kim bilmiyorum. Evet, Mes May Matt Usko Usko Borolojn Pro Gürkan otuz bir, bu benim arkadaşım arkadaşlar. Aslan Ersan bu yorumlarını yazmış işte. İsmail Ayran, bu da arkadaşlar. Arkadaşlar ekledim. Buradan Arkadaşlar bu kim?
Ne dersen de bana ne ya? Ne istiyorsan ben onu yaparım kızım.
Arkadaşlar evet. Takipçiler.
Yağmur ablanla eğlenirdin. İstemiyorsan problem yok. Çeşme
Um, son oynananlar. Evet, son oynananlar takip. Evet arkadaşlar, bu bende galiba. Bu adam benimle çok şey istiyor galiba arkadaşlar. Bu kardeşim.
Yapalım, bana ne kızım? Beni
Evet. Takipçiler sıfır. Son oynananlar. Ee, Muhammed.
Ama seç günü neresi? Ama başka üçümüz otelde kalacağız başka.
Bana ba bana ba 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 bir geldi. Kaç vuruyor? Bir deneyeyim mi? Arkadaşlar sıkayım mı? Sıkayım mı? Sıkmayacağım. Bir şey gelir falan. Creeper falan. Yani çok sıkıntı olabilir. Evet. Arkadaşlar bu arada e, e, yani bir yere gidiyorsanız Minecraft'ta ve bir evcil hayvan alacaksınız yanınıza, bence at alın. Çünkü arkadaşlar yani köpekler, kediler falan hep böyle çabukça ölür. Creeper patladı mesela yani. Ölür yani. Atlar ölmez. Arkadaşlar yani atlar en fazla canlılar. Burada atları öneririm. Evet arkadaşlar bakın böyle gidince, bakın böyle gidince daha yavaş gidiyoruz. Ama böyle gidince arkadaşlar daha hızlı gidiyormuşuz. İşte böyle zıplayarak gidince durun bir deneyelim. Dur. Lan kafam çarptı. Bir. Evet. Şöyle. Bir, iki. Durun. İlk önce şeyi deneyelim. Bir, iki, üç. Durun. Bir, iki. Durun arkadaşlar olmuyor. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Beş oldu. Şimdi böyle zıplayarak deneyeceğim. Bir, iki. Olmadı.
Evet arkadaşlar, dünya rekoru kırmıştım ben bir kere orada. E, altı blok atladım Minecraft'ta. Ona blok üç babalar arası yani. Ee, neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. İşte market. Durun arkadaşlar, size bir şey göstermeyi unuttum. Ee, sonra videoyu kapatacağım. Bu arada mektubu size. Ama buna oho. Yani iskelete tek atıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar burada parti alanı var işte. İşte böyle silah falan var. Kendini savunsun diye böyle işte soyarlarsa silahçıyı pat falan diye işte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Görüşürüz ve bye. Bye. Ay yanlışlıkla şöyle geriye yapacaktım.
Yani arkadaşlarım bana
Bye. Bye.